En etkili içerik türü hangisi? İçerik dünyasında devir değişti. Geleneksel medyadan dijitale geçişin etkilerini ve hangi içerik türünün en etkili olduğunu bilimsel araştırmalarla keşfedin. Yazı, video, ses. Hangisi daha etkili? Rakamlarla ve trendlerle dolu kapsamlı analizimize göz atın. Devir değişti. Tarih boyunca iletişim araçları, toplumların bilgiye erişim şekillerini ve tüketim alışkanlıklarını derinden etkilemiştir. 20. yüzyılın büyük bir bölümünde gazeteler, dergiler ve kitaplar bilginin ana kaynağıydı. Örneğin 1950'lerde ve 60'larda Amerikan gazeteleri günlük ortalama 60 milyonun üzerinde tiraja ulaşıyordu. Aynı dönemde Türkiye'de de Hürriyet gazetesi 1 milyona yakın tirajla lider konumdaydı. 1980'lere gelindiğinde Türkiye'de günlük gazete tirajları 4-5 milyon aralığındaydı. Bu da basılı yayınların toplum üzerindeki etkisinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyordu. Ancak 2000'li yılların başından itibaren internetin yaygınlaşmasıyla birlikte bu tablo değişmeye başladı. 2023 yılında Türkiye'de günlük gazete tirajı 2 milyonun altına düşmüş durumda. Dünya genelinde de benzer bir eğilim gözleniyor. Örneğin Amerika'da 2022 itibarıyla günlük gazete tirajı 24 milyona kadar gerilemiş durumda. Basılı kitap satışları da benzer bir değişim gösterdi. 2010'larda e-kitap satışlarının yükselmesiyle fiziksel kitap satışlarında belirgin bir düşüş yaşandı. Bu değişimin temelinde dijital medyanın sağladığı hız, erişilebilirlik ve etkileşim imkanlarının yer alması yatıyor. İnsanlar artık bilgilere daha hızlı ve kolay erişebilmek, aynı zamanda bu bilgileri paylaşabilmek istiyor. Bu da dijital içerik tüketimini daha cazip hale getiriyor. İletişim konusunda bilim ne diyor? İletişim ve öğrenme konusunda yapılan araştırmalar, bilginin hangi formatta sunulduğunun algılama ve öğrenme süreci üzerinde büyük bir etkisi olduğunu gösteriyor. Richard Mayer gibi eğitim psikologlarının yaptığı çalışmalara göre insanlar bilgiye farklı şekillerde ulaşma eğilimindedir. Ve bu süreçte kullanılan medya türü, bilginin ne kadar iyi anlaşıldığını ve hatırlandığını etkiler. Yazılı içerik, metin bazlı öğrenme, bilgiyi anlamada ve hafızada saklamada çok etkilidir. Araştırmalar, okuma sürecinin beynin dil işleme ve analitik düşünme ile ilgili alanlarını aktif hale getirdiğini gösteriyor. Bu da metin bazlı öğrenmenin derinlemesine anlamayı kolaylaştırdığını ortaya koyuyor.
Video içerik, video, görsel ve işitsel bilgi iletebilme avantajına sahip olması nedeniyle özellikle karmaşık kavramları öğretmede etkilidir. Mayer'in multimedya öğrenme teorisine göre hem görsel hem de işitsel kanalların aynı anda kullanılması öğrenmeyi daha etkin hale getirebilir. Ancak video izleme sırasında dikkat dağılması bilginin yüzeysel kalmasına neden olabilir. Sesli içerik, podcastler ve sesli kitaplar gibi ses bazlı içerikler özellikle işitsel öğrenme tarzına sahip bireyler için etkilidir. Bununla birlikte sesli içerik tüketimi sırasında başka işlerle uğraşma eğilimi öğrenme verimliliğini düşürebilir. Genel olarak metin tabanlı içerik derinlemesine öğrenme için daha etkili olabilirken, video ve ses bazlı içerikler daha yüzeysel fakat geniş kapsamlı öğrenme sağlar. Öğrenme trendleri. Günümüzde insanların öğrenme tercihleri içerik formatlarının çeşitlenmesiyle birlikte büyük bir dönüşüm geçirdi. Pew Research Center tarafından yapılan bir araştırmaya göre gençler arasında video tabanlı öğrenme en popüler format olarak öne çıkıyor. YouTube gibi platformlar kullanıcıların kısa sürede geniş bilgiye ulaşmalarını sağlıyor. Özellikle görsel hafızaya dayalı öğrenme tarzına sahip bireyler için video içerikler oldukça çekici. Bununla birlikte profesyoneller arasında yazılı içerikler hala önemini koruyor. 2022 yılında yapılan bir LinkedIn anketi, çalışanların çoğunluğunun işle ilgili bilgileri öğrenmede hala metin tabanlı kaynakları tercih ettiğini ortaya koydu. Bu durum, metin tabanlı içeriklerin derinlemesine analiz ve bilgiye erişim için daha güvenilir görülmesiyle açıklanabilir. Rakamlarla içerik kanalları. Dijital dünya, içerik üretimi ve tüketimi konusunda muazzam bir artış yaşadı. 2023 itibarıyla dünya genelinde 600 milyondan fazla blog olduğu tahmin ediliyor ve her gün yaklaşık 7,5 milyon blog yazısı yayınlanıyor. Türkiye'de ise bu sayı birkaç milyon civarında. Geleneksel medya organlarının büyük bir kısmı dijital platformlara da geçiş yaptı. Türkiye'de büyük gazete ve dergilerin neredeyse tamamı artık dijital platformlarda da yayın yapıyor. Günümüzde Türkiye'deki en büyük 10 gazetenin internet sayfaları aylık 100 milyondan fazla görüntüleme alıyor. YouTube gibi video platformları da içerik üretimi konusunda büyük bir artış gösterdi. 2023 itibarıyla dünya genelinde 51 milyon YouTube kanalı bulunuyor ve günlük olarak 1 milyar saatten fazla video izleniyor. Bu kanalların büyük bir kısmı eğlence, yaklaşık %60, haber, %10, eğitim, %15 ve spor, %15 içerikleri üretiyor. Podcast kanalları ise son yıllarda büyük bir artış gösterdi. 2023 yılı itibarıyla dünya genelinde 2 milyondan fazla aktif podcast kanalı bulunuyor ve bu kanallar yaklaşık 48 milyon farklı bölüm yayınlamış durumda. Audio ve video balon mu?
İnsanların sesli ve görsel içerik tüketiminde dikkatin dağıldığına dair bazı araştırmalar mevcut. Örneğin 2019 yılında yapılan bir çalışmada video izleyenlerin %30'unun aynı anda başka bir dijital cihazı kullandığı, podcast dinleyenlerin ise %50'sinin dinleme sırasında başka işlerle uğraştığı tespit edildi. Bu durum, bu tür içeriklerin pasif tüketim eğiliminde olduğunu ve dolayısıyla bilgiye odaklanma oranının düşük olabileceğini gösteriyor. Diğer yandan yazılı içerikler daha yüksek bir odaklanma gerektirdiğinden genellikle daha dikkatli ve derinlemesine bir okuma süreci sağlar. Bu da metin bazlı içeriklerin bilgiye daha iyi odaklanma ve kavrama imkanı sunduğunu ortaya koyar. Sonuç: İçerik tüketim alışkanlıkları değişmiş olsa da en etkili içerik türü kullanıcının öğrenme tarzına ve içeriğin amacına göre değişiklik gösterir. Yazılı içerikler derinlemesine bilgi edinmek ve analitik düşünmek için en etkili araçlardan biri olmaya devam ediyor. Ancak görsel ve işitsel içerikler özellikle genç nesiller arasında daha hızlı ve geniş kapsamlı öğrenme için tercih ediliyor. Sonuç olarak etkili bir içerik stratejisi farklı formatların bir arada kullanılmasıyla oluşturulmalı ve hedef kitleye en uygun yöntemler belirlenmelidir.